Merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Dün bir video paylaşmıştım. Orada bu bir dört I S Honda Civic D on dört A dört motorla ilgili biraz bilgi vermiştim bu tork değerleriyle alakalı. Birkaç kişi sordu, bu subap ayarlarını da nasıl yapıyoruz bir gösterebilir misiniz? Biz göremedik diye. Onu da paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi biliyorsunuz, dün söylemiştim size, egzoz servis kitabı verisi nokta yirmi üç yirmi yedi arası, emme nokta on sekiz yirmi iki arası diyor. Bizde de sentil karşılığı olarak biz ne yapıyorduk? Bunu nokta yirmi beşe, bunu da nokta yirmi ya da nokta, nokta ikiye ayarlıyoruz. Şimdi ben bunu ayarladım. Birinci silindiri. Ee, size üçüncü silindiri göstereceğim. Yani ateşleme sırasındaki ikinci olanı göstereceğim. E, o kadar zaten yeterlidir. Geri kalanını o şekilde devam edeceksiniz. Yine göstereceğim. Şimdi gösteriyorum. Bakın yirmi beşe ayarladığınızı ayarlanmasını göstereceğim. Sadece e, şimdi bu ayarladığımı gösteriyorum. Bakın yirmi beşe ayarladığımda yirmi beş e, sürtünerek geçebiliyor. Yani bakın o belli noktalarda biraz fazla sürtünür, belli noktalarda biraz az ama sürtünerek geçebiliyor. sıfır nokta üç ise bakın bu sıfır nokta üç. Biraz önce denedim sıfır nokta yirmi beşti. Bu sıfır nokta üç. sıfır nokta üç ise hiçbir şekilde geçmiyor. Hiç geçmeyecek. Öbür tarafta da bakın sıfır nokta iki ve sıfır nokta yirmi beş var elinde. sıfır nokta iki, ee, kusura bakmayın açıdan dolayı çok göremiyor olabilirsiniz. Elim geliyor olabilir. Ee, şu şekilde bakın tatlı bir şekilde. Yani tatlı olması önemli. Sürtünerek geçiyor. sıfır nokta yirmi beş ise hiç geçmiyor. Bakın takılıyor kalıyor. Hiçbir açıdan kesinlikle sürtünerek mürtünerek geçmiyor. Takılıyor kalıyor. Şimdi ayarını yapacağız. Ee, bunda bir, üç, dört, iki diye yapacağız ayarlamayı. Ben biri yaptım. Ee, size bunu döndürmeyi göstereceğim. üçü göstereceğim. Daha sonra dört, iki ile siz aynı şekilde yapabilirsiniz. O kadar hepsini görmenize gerek yok. Zaten aynı şekilde yapılıyor. Bazı videolarda e, Türkiye'de yapan var mı bilmiyorum. Yurt dışında bunu iki seferde yapan da var. E, dört sefer yerine. Ama servis kitapları bu dört seferde uygun görüyor. Şu anda üst ölü noktadayız. Göstereceğim size. Bakın bu boşluğu görüyorsunuz. Yani şu anda bu boşluk mevcut. Şimdi size ayarını göstereceğim.
Şimdi bunların sıkı olması e, iyi değil. Onu söyleyeyim. Bu sıkı yani bu araçtaki şu anda. Bu iyi bir şey değil ve birçok ateşleme hatasından tutun da birçok sıkıntıya neden oluyor. Bakın şimdi şurada e, bakın e, şurada bir çizgi var, bir hizalama var. Şöyle hizaya getireceksiniz. E, ben trigger'i değiştirdim. Bunda her zaman bir tık kayar yani bu şey yaptıktan sonra o kadar önemli değil sağa sola döndürürken. İşte bu şu anda bakın orada e, işaretimiz orada. E, burada da biraz e, şey göstereceğim. Bakın şu çizgiler motorla e, hizalanmış durumda. Üstünde de up yazısını şurada görüyorsunuz. Bu demek oluyor ki birinci e, silindirimiz kompresyonda ve en yukarıda olmuş oluyor. Bu durumdayken e, birinci e, silindiri yapıyoruz. Daha sonra e, doksan derece döndürerek, dört kere doksan derece döndürerek tüm silindirleri, bu saatin ters yönüne dönüyor. Bakın up yukarıya şeye geldi, sol tarafa geldi. Şu aşağıdaki çizgi de boşlukla hizalanıyor. Muhtemelen o da onun için koyulmuştur. Şu anda baktığımızda burada bakın. Tabii ben bunlara baktım. Ee, tabii ben bunlara baktım hepsine daha önce. Bunlar sıfır on beşe göre bakın yirmi geçmiyor. Bu taraftan da geçmiyor. Hiçbirisinden geçmiyor yani. sıfır yirmi dahi geçmiyor bakın. Her tarafı yani egzoz emme fark etmeksizin sıfır on beşe ayarlanmış. Egzoz için sıfır on beş kötü bir değer. Onu da söyleyeyim. Sıkıntı yaratıyor olabilir yani ateşlemeyle alakalı olarak. Yani böyle bilinçli olarak bir şeyler yapılabilir bazı durumlarda. Ama normal yol arabaları için falan öyle bir şeyler yapılmamalı. Standartta kullanmalısınız. Ne sıkı ne de gevşek olmamalı. Yani tam spekler içerisinde bir değer olmalı. Şimdi tabii ki bunları fazla sıkmışlar. Yani, yani bu fazla sıkmak çok basit bir şey. Herkes bunu e, hayırlı bir şey zannediyor. İşte bunun distribütöründe sıkıntı yaşadım dün ben. Bakın ne kadar sıkılmış. Görüyor musunuz?
Bunlar metrikon. Bu işi yaparken de eğer kendiniz yapacaksınız, ihtiyacınız olan şeyler işte on numara kaç çeşit anahtar, bir düz tornavida, bir de sentil çakısı. Şimdi burayı yirmi beşe ayarlayacağız. yirmi beşe ayarlamak için şu şekilde yirmi beş ve otuzluk sentilleri elime alacağım. Ee, ne demiştik? yirmi beş geçecek, otuz geçmeyecek şekilde ayar yapılacak. Bakın bu şekilde rahatça yapabilirsiniz ayarını. Şimdi bunlar e, tabii düz olarak aşılmıyor. Belli yerlerden çok daha rahat geçiyor. Belli yerlerden daha e, az geçiyor. Ben o yüzden her zaman biraz sürtünerek geçilmesini istiyorum. Yani çok tatlı değil de biraz zor. Ama bu hiç geçmemeli. Yani ne yaparsanız yapın bunu geçirememiyor olmanız lazım ki öyle. Biraz rahat geçiyor. Biraz bundan hafif oynamak istiyorum. Evet, çok daha iyi.
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi aynı şeyi bu sefer yirmi yirmi beş nokta yirmi nokta yirmi beş olarak ayarlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi nokta yirmi nokta yirmi beş. Evet, nokta yirmi geçiyor. Nokta yirmi beş geçmiyor gördüğünüz gibi.
Evet, gördüğünüz gibi orada da nokta yirmi yirmi beş olarak ayarı yaptık. Gayet güzel. Evet, sürtünerek geçiyor. Bir sonraki silindire, yani dördüncü silindire geçeceğim. Tekrar döndürüyorum. Motor dönme yönünde, saatin ters yönünde. Bu sefer up yazısı e, bakın tam aşağıya geldi. Çizgiler gene e, biraz daha geçelim. Evet. Çizgiler hizaya geldiğinde e, tam ters şu anda yüz seksen derece dönmüş oldu. Şimdi evet, gördüğünüz gibi. İşte bakın bu bunda oynama çok. E, bunlarda daha az ama şu an buradayız yani.
Yani basit bir ayar aslında. Ee, siz kendiniz de çok rahat yapabilirsiniz. İşte bu şekilde devam edeceksiniz. Yani biri yaptık, üçü yaptık. Size gösterdim, birlikte yaptık üçü. Akabinde şimdi dördü ve ikiyi yaparak bu şekilde rotasyonu tamamlayacağım. Yani up yazısı arka tarafa bakmış olduğunda şimdi aşağıya bakıyor. dört, arkaya baktığında da ikiyi yapacağız. Bu şekilde bitecek. Siz kendiniz yapabilirsiniz bunu. Oldukça basit bir şey. Güzel, kaliteli bir sentil alın kendinize. İzeltaş falan gibi, yani öyle markalı bir şey. Ömürlük olur zaten, çok uzun süre kullanırsınız. İşte Civic'ler bunu zaman zaman istiyorlar. Yani sürekli bunu götürüp para verip yaptırmak yerine kendiniz yapabilirsiniz. Gayet kolay bir uygulama ve gördüğünüz gibi bunda sıkı sıkılmış. Yani işte biraz bunda zamanlamasıyla da e, oynanmış. Biraz bir şeyler yapılmış. E, bakalım yarın kontağı açtığımızda e, ne olduğunu göreceğiz. <laughs> Biz ki ayarları e, servis kitabına göre yaptık. Bakalım bize ne sonuç verecek, tekrar bir şeyler ayarlamak zorunda kalacak mıyız? Bakacağız. Hmm. Ama bu e, bununla alakalı konuşmuyorum. Yani zamanlamayla alakalı konuşuyorum ben. Bunu zaten farklı bir şey yapmamalısınız. Yani bunu sıkmak e, böyle çok bilinçli bir şey yapmıyorsanız sıkmayın yani. Bunu çiftli yaylar bir şeyler kullanılıyor. Onlar bizim konumuz değil yani. Onlar çok farklı konular. Ee, dediğim gibi bu tür uygulamaları siz kendinize rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Trigger'i de kendiniz değiştirebilirsiniz. Bu trigger'i e, değiştirmesi çok zor bir trigger değil. Ama tabii bütün önden çekişli araçlarda trigger değiştirme işi biraz zahmetli. Ee, ben daha önce çok değiştirdim. Önden çekişli, arkadan itişli araçlarda kendim yani bu işleri yapmazken profesyonel para, bu parayı bu işten kazanmazken öyle söyleyeyim. Amatör olarak bu işleri yaparken kendi kendi araçlarımı çok kezler değiştirdim. Size değiştirebilirsiniz. Dikkatli olun biraz. Yerleri falan. Ee, işte bende de gördüğünüz böyle bir tık o şeyler. Hiçbir zaman onlar tam tamına hizalanmıyor. Öyle bir şey yaptığınızda hani panik yapmayın. Hiçbir zaman asla onlar, yani siz tam hizalarsınız sıktıktan sonra. Yalnız bu araçla ilgili bir şey söyleyeyim, yani bu Honda'larla alakalı olarak. Bunların gergisi bu tarafta ve bu taraftan sıkarken şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Bunu buradan bu şekilde tutacaksınız. Alttan da saat, saatin ters yönde, yani motorun dönme yönünde iyice sıkıp ondan sonra e, bakın şurada küçük bir kapak var. O kapağın bakın şu e, bizim e, şeylerin altında küçük siyah bir kapak var, görüyorsunuz. O kapağı açıyorsunuz. Orası işte gerginin gergi rulmanının e, sıkma kapağı. Yani bunu buradan Bir elle böyle sıkıca tutuyorsunuz. Aşağıdan döndürüyorsunuz. İyice burasının e, burasının gergin olmasını, bakın gergin gördüğünüz gibi oldukça gergin. Bu tarafı biraz daha yumuşak olacak. Bu tarafı zaten şey tarafı, gergi tarafı. Yani bu tarafa doğru dönüyor motor. Böyle bu tarafa doğru dönüyor. Dolayısıyla öyle tutup o şekilde. Ondan sonra buradan e, işte saat yönünde sıktığınızda e, o gergi gerekli sıkılığı, oradaki yani bu taraftaki boşluğu, sağ taraftaki boşluğu alarak gerekli sıkılığı verecektir. Ondan sonra da kapağı tekrar, bu küçük siyah kapağı yerine tekrar takıyorsunuz. Yani rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yalnız tabii burada bir sürü şeyleri sökmeniz lazım. Buna üç tane daha kayış var. Ve çok kolay sökülüyorlar. Bazı araçlarda bu kadar kolay olmuyor. Yani biraz tabii burası tabii dar. Her araçta böyle önden çekişli araçlar özellikle. Her ne kadar motor küçük de olsa, bir dört motor da olsa, dediğim gibi bir altı ile boyutu aynı bildiğim kadarıyla. Yani burada pek yer olmuyor. Mutlaka aşağıdan e, takozla destekliyorsunuz. Bakın. Şu şekilde. Takoz ve tahtayla mutlaka mutlaka destekleyin. Hani yok bizde bunlardan falan demeyin. Bunlar her zaman işe yarayacak şeyler. Yani bir tane alsanız Allah uzun ömürler versin. Bütün şeyinizi çıkartır yani. Bunlara bir şey olacağı yok çünkü. Yani ben hep söylüyorum, amatörken aldığım birçok şeyi e, kaliteli şeyler aldım. Yani kendimce bazıları iyi markalı, bazıları Avrupa malı olsun, ucuz olsun gene aldık. Yani hala kullanıyorum. Çok ıskartaya çıkardım, çok takım şeyim yok. Hala kullanıyorum. O yüzden alırsanız mutlaka bakın böyle destekleyin. Bakın bunlar da görüyorsunuz bu tork. Bu alttaki e, kulağa tork kulağı deniliyor. Ee, buna e, bindirirsiniz. Yani buna güveniyorlar. Öbür tarafta da bir tane var. E, şu tarafta da var. Tabii karşılıklı bunlar tutuyor deniliyor. E, hayır. <laughs> E, aşağı doğru salıyor motor kendini bıraktığı zaman bir şey olmaz diyorlar. Ben kesinlikle takossuz çalışmam. Yani trigger'i çok kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz. Bunların hepsini sökeceksiniz. E, söktüğünüz sırayı vesaireyi unutmayın. E, sökmeden önce şu işte bu hizalamaların e, söylenenle sizin aracınızdakini karşılaştırın. Yani mutlaka işaretleyin. Yani şu beyaz kalemlerle sağını solunu çizin. İşte bir trigger'in e, bir buradan işaretleyin, bir aşağıdan işaretleyin. E, kasnaklardan yani bu kasnağın aşağısında olanı krank kasnağı, bu kam kasnağı işaretleyin. Aynı yerleri yeni aldığınız kayışta da işaretleyin. Birebir yerine getirdiğinizde zaten yani bıraktığınız gibi, bulduğunuz gibi bırakmış olursunuz. Bu kadar kolay bu iş. Çok rahat yapabilirsiniz. Bu şeyler kolay, dediğim gibi bu Civic'lerde kolay. Her araçta bu kadar kolay olmuyor. Yani bazı araçlarda e, levye ile falan bayağı bir itelemek, kakalamak bir şeyler gerekiyor. Bunda gayet güzel dizayn edilmiş. İşte tamirciler Japonları <laughs> niye seviyor? Ee, işte yani çok iyi değil de yine de biraz daha e, kolay yani çalışması.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.